Geçenlerde hani Arapçada söyledim, Türkçe'de açıklayayım. Çarşıda gidiyorum, baktım bile bizim arkadaş. Sigarası elinde. Ama dedim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya hocam diyor ya tutamıyorum. Hayır ya tutamıyorsan git şu köşeye otur şöyle. Ya diyor ben Allah'tan utanmıyorum. Bak bak bak. Diyor ki ben Allah'tan utanmıyorum. Kullardan mı utanacağım? Bu konuda hak verdim. Niçin? Çünkü eğer Allah'tan utanmıyorsan kullar hiç utanma. Dedim ki niye tutmuyorsun? Ya diyor işim ağır. Bu medya yoluyla izliyor belki ama isim vermeden inşallah. Bu gıybet değildir. Sırf ibret için bu tür şeyler. Şimdi e, dedi, de, dedim ki e, kaç yevmiye alıyorsun? Diyor ki iki yüz lira. Dedim ki sana sekiz yüz yahut da bin lira verseler. Yani tutar mısın? Hocam vermezler. Ya verdiğini düşün. Verme, ya verdiğini düşün. Ya diyor güneşin altında tutarım diyor. E hani tutmazsın? Ne oldu? Ya diyor sen de işi yokuşa sokma ya. Bırak ya. Gülüyor gülüyor. Rabbim Tebareke ve Teala diyor ki bu dünyada var ya az gülsünler bakalım ama ahirette çok ağlayacaklar. Çünkü bedenleri ateşe tahammül etmeyecek. Çünkü lihafuhum min nar.